Efendim, bir cumartesi gününden, bir bayram gününden herkese merhaba. Ben Gülşah Çınar.
Ben Olcay Kutluca. Her cumartesi olduğu gibi bu cumartesi de sizlere çok değerli konu ve konuklarla geldik.
Efendim bugün bayramın dördüncü günü. Bayram çocukları gibi giyindik.
Çok şıksın bu arada.
Çok teşekkür ediyorum, sen de öyle. Ben e, her şeyi tadında, her şeyi yerinde yapmanın uygun olduğunu düşünüyorum. O yüzden bugün bayram edasında aslında hazırlandım. Çünkü hep e, derler ya, eskiden bayramlar başkaydı. İşte öyle güzeldi. Bence hala çok güzel.
Dini bayramlar özellikle bu şekilde devam ediyor. Birleştirici bir gücü var.
Mesela dört gün bayramsa ben dört gün ayrı kıyafet giyerdim çocukken. Ben yine bu bayramda da değişiklik yapmadım. Her gün ayrı kıyafetimi giydim. Stüdyoma geldim ve programımızı başlatalım mı?
Başlatalım, zaten konuklarımız da sabırsız ve hepsi birbirinden şıklar. Sanıyorum ki bayrama özel herkes şık gelmiş.
Herkes bugün çok şık.
Biraz da moralim bozuk. Çünkü Hı. bugün ben dışında iki tane daha yakışıklı konuğumuz var.
Evet efendim, ben çok şanslıyım bugün. O zaman hadi hızlıca programımız başlasın.
Başlasın. Evet Gülşah'cığım, çok güzel bir program olacak bizler için. Ve konuklarımız stüdyodalar.
Evet. Evet. Hoş geldiniz diyelim önce.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Bu bayram gününde bizlerle olduğunuz için öncelikle çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ve şanslısın da.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi ben kendimi şimdi övmek istiyorum. Herkes beni övdüğü için. Şimdi bana herkes yakışıklı diyor ama bugün stüdyoda üç tane yakışıklı var.
Evet. En şanslı, en şanslı benim o zaman bugün.
Güzel bir program olacak yani.
Üç yakışıklının arasındayım.
O Gülşah Hanım'ın güzelliğinden kaynaklanıyor.
<laughs> Sevgili Bülent Öztürk ve sevgili Mimar Erhan Vural.
Efendim, öncelikle size şunu sormak isterim. Ee, Kaz Dağları'nda, Saf Kaz Dağları diye çok özel, çok kıymetli bir projeyle e, hayatımıza girmeye başladınız. İlk olarak şunu soracağım. Neden Kaz Dağları?
Şimdi öncelikle e, Türk toplumunun ve Müslüman e, toplulukların Kurban Bayramı'nı kutluyorum. E, neden e, Saf Kaz Dağları? E, açıkçası e, son üç dört yılda e, yaşamımız, yaşam şeklimiz çok ciddi değişti. E, iki bin yirmi yılında yaşadığımız e, pandemi, aynı zamanda e, yaşadığımız üç büyük deprem var. Bir tanesi Elazığ, diğeri İzmir, daha sonrasında da altı Şubat'ta e, bölgede bir deprem oldu. Ve e, insanlarımız daha kısa katlı, daha doğal yaşamın içerisinde, daha kırsalda yaşamayla ilgili bir talep e, oluşturdu. Ancak biz e, yıllar içerisinde stoklarımızı hiçbir zaman e, kırsalda yapmadık. Hep e, merkezlerde e, stok ürettik. Gayrimenkul stoğunu ağırlıklı olarak oralarda e, ürettik. Ve e, pandemi ve depremler sonrasında bir anda e, doğaya hücum ettik. Ama e, ne stok bulabildik, ne doğru bir mimari yapı bulabildik, ne doğru bir planlama e, yapılmıştı. O nedenle biz gerçekten bu işin en doğrusunu e, yapabilmek için, bu talebi en doğru şekilde karşılayabilmek için Saf Kaz Dağları projesini geliştirdik.
Ben projenizi biraz da araştırdım. Şimdi buradan izleyicilerimiz e, şunu bilmeleri gerekiyor. Biz doğaya giriş yaptıkça doğanın bozulduğunu düşünenler de olabiliyor. Ben projenizi incelediğimde çok güzel bir mimarisi var ve yeşillikler, ağaçlar bunlar bol bol e, projenize dahil edilmiş durumda. Aslında doğayı da çok bozmadan e, insanların güzelce yaşayabileceği e, ve o temiz oksijeni, temiz havayı da alabileceği bir proje bu. Hani seyircilerimiz de buradan e, doğanın bozulduğunu düşünmesinler diye uyararak konumuza devam etmek istiyorum.
Evet. Evet ve tabii projenin mimarı burada. Ee, esas bir de ondan dinlemek isteriz. Saf Kaz Dağları'nı. Neler söylemek istersiniz? Saf Kaz Dağları'nın doğası, bu proje ilk önünüze geldiğinde e, neler hissettiniz? Çünkü gerçekten özel bir yer.
Evet.
Ee, biraz bize bunlardan bahseder misiniz?
Tabii. Kaz Dağları yani e, ülkemiz için çok özel bir coğrafya. Zaten herkes bunun bilincinde, farkında. E, ben de hem mimar olarak hem de Kaz Dağları'nı yaklaşık on beş yirmi senedir bireysel olarak da tecrübe eden, e, her yaz en az on beş yirmi günümü orada geçiren, o doğanın bir parçası olan bir e, hem mimar hem de kullanıcısı olarak Kaz Dağları'nın hayranıyım açıkçası. Bu proje önümüze ilk geldiğinde yani sanki bugüne kadar biriktirdiğim bütün bu e, bireysel yaşantı, Kaz Dağları'yla kurduğum ilişki, mesleğimle kurduğum ilişki bu projede birleşiyor gibi bir şey oldu yani. O yüzden inanamadım açıkçası. E, Ve özellikle işverenin e, bu şekilde bir briefle Kaz Dağları'nda hiçbir ağaca, hiçbir bitkiye dokunmadan tamamen doğaya saygılı bir iş yapmak istiyoruz diye bir briefle önünüze geldiği zaman yani bir mimar için bu büyük bir hayal açıkçası.
Tabii bu çok özel. Ee, özellikle yatırımcının sizi bu konuda destekliyor olması, onun bu hassasiyeti sizi e, daha da projede aslında heyecanlandırdığını düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet.
Değil mi?
Özellikle gayrimenkul sektöründe hani her metrekarenin bir karşılığı olması gerekir ki pazarla etkileşim kurabilsin. Ama burada kesinlikle tamamen öncelik buradaki hayat. Biz mimar olarak, ben About Blank Mimarlık firmasının kurucu ortağıyım. Yaptığımız işlerde her zaman o işin içerisindeki yaşantıyı ön plana koyarız.
İşte onunla ilgili şöyle bir soru sorayım. Şimdi projeyi evet yapıyoruz ama bazı projelerde görüyoruz ki yaşam alanları çok zayıf kalıyor.
Hı hı.
Yani ev hapishane gibi olmaya başlıyor bir yerden sonra. Yaptığınız projenin içindeki yaşam alanları, çünkü sosyal yaşam alanları gerçekten önemli bir detay yeni projelerde. Nasıl e, projelendirdiniz? Neler var içeriğinde?
Hı hı. Ee, az önce dediğim gibi yani yaşantıyı temel alarak bir tasarıma başladığınız zaman zaten Anadolu'nun gel, geleneksel konut kültüründe de bu vardır. Avluya bazı e, coğrafyalarda hayat denir. Yani neden? Çünkü bütün ailenin bir arada olduğu, işte günlük yaşantının aktığı yer aslında avludur ve hayattır. Biz de burada öncelikle o hayatı sosyal alanlarla, burada yaşayacak insanların, konut sahibi olacak insanların ortak alanlardaki e, birlikte üretim pratikleriyle hayatlarını zenginleştireceği yerleri tasarlayarak işe başladık. Daha sonra zaten e, alanın coğrafyası o kadar güzel bir akış içerisinde ki etrafındaki ormanlarla birlikte projenin içerisinde akan bir koruluk alanı var. O koruyu e, hiçbir ağaca dokunmadan ağaçların arasına tabiri caizse sızan ahşap evlerle bütünleştirdiğiniz zaman zaten müthiş bir hayat ortaya çıkıyor. Bu hayatın en e, temel noktasına dokunarak sosyal alanları tasarladık. İşte e, Kaz Dağları'ndaki saf oksijene, oradaki havaya, güneşe ulaştığınız zaman,
Hatta şimdi yönetmenimiz de ekrana veriyor. Gerçekten olağanüstü.
evet, yani buradaki
Çok güzel.
Çok güzel.
üretimler çok değerli.
Şunu merak ettim. Şimdi bu ahşaptan yapılan projelerin dayanıklılık süresi ve insan sağlığına etkisi. Bununla alakalı ne söylemek istersiniz? Çünkü bunlar kaç yıl dayanıyor? Ahşap olduğu için yağmur, rüzgar, fırtına gibi durumlarda yıpranma durumu söz konusu mu?
Şöyle, ahşap nefes alan bir malzeme, yaşayan bir malzeme. Yani sizin gibi o da bir canlı aslında. Dolayısıyla sizinle birlikte tabii ki yaşıyor ve yaşlanıyor. Önemli olan onun nasıl yaşlanacağını kontrol altında tutabilmek. Ahşap nefes alan bir malzeme olduğu için siz onun geçirgenliğinden faydalanmak zorundasınız. O geçirgenliği kontrol etmek zorundasınız. Ee, bu şekilde onunla iletişim halinde yaşarsanız ömürlük bir malzeme. Yani biz e, çağdaş mimarlıkta işte beton, betonarme ve bunun e, faydalarını hep söz konusu ettiğimiz ve çalıştığımız için ahşap aslında biraz geleneksel mimarimizde var. Fakat unutuldu. Kullanımı, kullanmayı unuttuk.
Hı hı.
Fakat Ee, özellikle ülkemize, daha sonra işte Japonya gibi geleneksel kültüründe ahşap konutla, ahşap e, yapılarla yaşamayı iç içe geçirmiş, hayatlarıyla iç içe geçirmiş e, kültürlere bakarsanız ahşabın ne kadar uzun ömürlü ve öğretici olduğunu görürsünüz.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim de burada yapacağımız iş o anlamda çok nitelikli bir ahşap işi olacak. Türkiye'de e, emsal olacak, örnek nitelikli bir ahşap işi yapmayı planlıyoruz.
Heyecanla bekliyoruz aslında projeyi. Bülent Bey, peki size bu Voronoi tekniğini sormak isterim.
Hı hı.
Bu projedeki e, en önemli özelliklerden biri bence bu. E, bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, tabii Erhan Bey e, hani o konuda daha teknik bilgi verebilir ama e, bu bir e, doğal bölünme e, metodu. Yani bu aslında doğada bulduğumuz, işte zürafanın üstünde bulduğumuz, bal peteğinin üzerinde bulduğumuz, yani birbirine çok benzer ama e, birebir aynı ölçekte olmayan, ondan sonra tamamen e, onun kendi yapısı çerçevesinde bölündüğü bir şey. Biz burada insanların kendi parsellerini, kendi bahçelerini tamamen doğaya adapte ederek bir bölünme sistemiyle e, oluşturduk ki e, doğaya tamamen uyumlu bir proje çıksın diye. Yoksa cetvelle de bu iş e, yapılabilirdi ama biz tamamen doğal bir e, bölünme yöntemini e, şey yaptık. E, Erhan Bey tabii bunun teknik tarafını da anlatabilir ama altında yatan felsefe doğanın içerisine yerleştirmekti. Ondan sonra yani oradaki yapıyı hiçbir şekilde bozmadan onun içerisine yerleştirilmiş bir e, yaşam e, biçimiydi. Onun tek yöntemi de Voroni'ydi ve e, bunu sağ olsunlar Erhan Beyler e, bize önerdiler. Biz de fazlasıyla e, beğendik ve projemiz bir Voroni bölünme sistemiyle e, parsellendi.
Peki e, projeye yerleşim tam olarak e, nasıl, ne zaman başlayacak?
Ya iki bin yirmi beş yılının Haziran ayında biz e, teslim etmeyi e, tasarlıyoruz. E, şimdi bizim buradaki en önemli e, sürecimiz açıkçası e, bu projelendirme süreciydi. Yani yapmak çok daha kolay. E, bir yıldır üzerinde e, kafa yoruyoruz ve arkasında e, yine e, About Blank, e, Erhan Beyler olduğu gibi burada kullandığımız bazı e, sanat alanlarında Ayhan Sicimoğlu'ndan e, danışmanlık aldık. Yine e, glamping bölümleri var e, projemizin içerisinde. Son dönemde çok popüler e, bir e, yaşam biçimi haline geldi e, glamping. Ortadaki yine koruluk alanda hiçbir ağaca dokunulmadan bir glamping alanı e, yapıldı. Orada da dünyanın en önemli tasarımcılarından biri olan Kengo Kuma'yla e, çalıştık. Yine deprem hassasiyetinden ötürü, e, işte biraz önce anlattığım gibi bu deprem hassasiyetinden ötürü E, dünyanın en önemli deprem uzmanlarından biri e, olan e, Yoshinori e, Moriwaki ile e, çalıştık.
Evet.
Çok da e, ünlü ve şu anda Türkiye'de bildiğim kadarıyla sadece gayrimenkul şirketleri içerisinde bizimle bize danışmanlık veriyor. Çünkü deprem hassasiyeti bizim bu projemizdeki yine en önemli hassasiyetlerden e, bir tanesi. E, Deniz Arslan'la e, çok e, önemli bir iş yapıyoruz. E, peyzaj mimarlığı noktasında, yani onu peyzaj e, tarafını da onunla, aynı zamanda e, Durul Bey'le, Durul e, Bakan'la da geri dönüşüm e, sürecimizi e, yürütüyoruz. E, böyle baktığımız zaman gerçekten işin profesyonelleriyle e, geliştirdiğimiz bir proje. Artık bundan sonraki süreç tamamen yapım e, işi.
Kısmı.
En e, kolayı. Bunu da en kısa sürede e, tamamlayacağız.
Muhtemelen izleyicilerimiz şunu merak ediyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yapılan proje gerçekten muazzam bir proje. Çünkü doğaya dokunmadan, doğanın içine beton da katmadan aslında ahşap bir görüntü gerçekten çok şık görünüyor.
Evet.
İşte bunlara bungalovları da örnek gösterebiliriz. Onlar da çok tatlı bir görüntüye sahip. Ee, ama izleyicilerimiz muhtemelen şunu merak ediyordur. Ee, ahşaptan yapıldığı için olası bir ihtimal yıpranma payını düşünecek olursak bunun bir garanti süreci var mı? İşte bir yıpranma durumunda kendileri mi müdahale ediyor yoksa sizin tarafınızdan mı müdahale geliyor? Nasıl bir süreç var orada?
E, yıpranma durumu tabii ki e, yatırımcının güvencesi altında olacak. E, yani biz hani konutları yaptık, inşa ettik, teslim ettik. Ondan sonra e, ne olursa olsun noktasında öyle bir durum yok. Yani burada zaten e, Bülent Beyler de e, işin kendi reklam filminde söylüyorlar. Yani kendilerinin de ev sahibi olacağı aslında kendi komşularını oluşturuyorlar orada. Dolayısıyla hani böyle bir şey söz konusu dahi değil. Ee, ki hani Bülent Beylerle birlikte bu işin uygulamasını üstlenecek ahşap firmalarının her birinden o yapıların e, sürekliliği için, sürdürülebilirliği için işte yanmazlığı, yıkılmazlığı, yıpranmazlığı vesaire konularında e, ömür boyu garantiler alınacak. Bu konuda hiçbir soru işareti kalmamalı.
Proje tabii o kadar güzel ki e, şimdi orada yaşam alanlarında siz de olacaksınız. E, komşularınızı nasıl seçeceksiniz? E, satışta neye dikkat ediyorsunuz? E, bununla ilgili çünkü kulağıma bir şeyler geldi benim. Biraz e, orada e, alım gücünü sadece alım gücü olan kişiler sahip olmayacak bildiğim kadarıyla bunu.
Şimdi buranın, yani Saf Kaz Dağları projesinin felsefesini e, iyi anlamamız gerekiyor. Yani biz burada bir e, ticari iş yapmıyoruz. Bizim şu anda yaklaşık e, yedi e, farklı noktada e, projelerimiz var ve gerçekten e, ticaret yaptığımız işler. Biz burada şöyle yola çıktık. Yönetim kurulu dedik ki biz hepimiz birer tane buradan ev satın alalım.
E, ve biz sonra da bu felsefeye uyacak komşularımızı e, belirleyelim. Yani biz burada e, ev e, almıyoruz, e, komşu alıyoruz.
Komşu.
Çünkü buranın felsefesinde işte her an ulaşabilecek bir e, köy ürünleri e, merkezimiz var. Yine yöreye has ve sadece bu topraklara özel endemik bitkiler var. Yani bölge bir cennet zaten. E, endemik otlar turu yapılacak. E, tohum deposu e, işte e, projemizde yine yer alıyor. Yani o kadar e, doğayla iç içe, e, sosyal hayatı bile tamamen doğaya adapte bir e, proje ki. E, yani bunu gerçekten yaşamak gerekiyor. Yani sadece buna bir yatırım yapmak veya buna bir ev almak olarak bakıldığında zaten alan kişinin de çok zevk almayacağı bir şey.
Doğa sever olması şart.
Evet, o nedenle e, bizim geliştirdiğimiz projenin felsefesine uygun e, insanlar. O yüzden de biz reklamlarını da çok kısıtlı e, yapıyoruz ve e, bizim için bir e, prestij e, projesi. Çıkış noktamızda da şu oldu. Gerçekten toplumumuzun e, bir kısmı bu pandemi ve depremlerden sonra e, bir köy yaşantısı e, talebi oldu. E, oraya gittiğinde de aslında e, şehir alışkanlıklarımızdan da vazgeçemedik. Yani hem doğayı istiyoruz hem de sosyalleşmek istiyoruz.
Hem de şehir.
Şimdi e, gidildi, birkaç yıl sonra geri e, şehre e, dönüş oldu.
Herkes geri geldi. Evet.
E, bunu doğru yapmak gerekiyordu. Yani buradaki geliştirmeyi doğru yapmak gerekiyordu. Evet, doğa çok güzel ama doğa aynı zamanda çok bakir. O nedenle e, yani sosyal hayatla, e, şehir alışkanlıklarımızla, uzaktan çalışma yöntemlerine adaptasyonuyla, yine işte burada kurduğumuz felsefeyle çok uyumlu bir proje e, geliştirdik. Tam ihtiyaca yönelik zaten bunun arka arkaya da Kaş'ta, işte Ezine'de, e, Urla'da e, arka arkaya da bu projelerimiz gelecek zaten. Bu bizim e, ilk projemiz e, Saf e, markasıyla.
Peki bu projede şu an satışı gerçekleşecek kaç konut oluşacak?
Size şöyle söyleyeyim. E, burası altmış bin metrekarelik bir arazi. E, normal şartlarda e, yüz elli yüz altmış e, adet bile e, daire çıkabilirken biz sadece doksan iki adette e, kıldık ve e, toplam altmış bin metrekarenin yüzde doksanı e, bahçe, peyzaj, sosyal alan. Yani sadece yüzde onunda bir yapılaşma e, söz konusu. Biz e, yani barınma ihtiyacımız kadar ev, geri kalanının tamamını e, sosyal alan ve doğayla baş başa bir e, noktada yürüttük açıkçası.
Peki burayı e, insanlar yazlık olarak kullansınlar diye mi aslında var edilen bir yapı burası, yoksa dört mevsim yaşayabilecekleri bir ortam söz konusu mu? Ortamın atmosferinden kaynaklı olarak soruyorum, doğasından kaynaklı olarak soruyorum.
Yani size şöyle söyleyeyim, tabii e, Çanakkale, Ayvacık, Kaz Dağları, e, bu bölge e, Bayramiç yine bundan sonra. Bu bölge e, tabii kışları sert e, bir bölge. Ama e, gerçekten dört mevsim yaşanabilecek bir e, proje altyapısı e, ve konut altyapısı e, var. E, şu ana kadar gerçekleştirdiğimiz satışlarda e, müşterilerimiz dört mevsim yaşamak üzerine e, burayı e, satın alıyorlar. E, tabii yazlık olarak kullanmak isteyenler de var ve onlar da alım yapıyor. Ama dört mevsim yaşama için hiçbir e, engel söz konusu değil projemizde.
Bütün teknik altyapıyı o şekilde kuruyoruz yani.
Süper. Bir de e, insan sağlığına etkileri, ahşap. E, orada e, mutlaka eminim e, birçok detaya önem vermişsinizdir. O işte rutubet durumu, işte ahşabın insan sağlığındaki yaşarken o oksijeni e, sonuçta yaşayan bir canlı ahşap.
Hı hı, hı hı.
Oradaki insan sağlığına etkileri nasıl sizce olacak?
Ee, biraz önce konuşmamda söylediğim gibi ahşap nefes alan bir malzeme. Dolayısıyla bizim bugün e, çağdaş yapı pratiklerinde karşılaştığımız işte e, bir katman, daha sonra onu kimyasalla kapatıcı başka bir katman, nefes almasın, su geçirmesin diye başka bir katman vesaire vesaire derken içerideki hava kalitesini sıfırladığınız bir e, ortam oluşuyor. Ve daha sonra onu mekanik ekipmanlarla hani e, iklimlendirmeye çalışıyorsunuz. Ahşapta böyle bir durum yok. Ahşap zaten hava sıcaksa ona göre e, tepki veriyor, soğuksa ona göre tepki veriyor. Bizim burada bütünleştirdiğimiz çok basit e, malzemeler ve birliktelikler var. İşte ahşabı camla, ama nasıl bir camla bir araya getiriyorsunuz? Cam dediğimiz zaman e, hani bunu çoğu son kullanıcı bilmez. Aslında tek bir cam yok. Yani cam o kadar derin bir e, felsefe ki katmanlarını doğru bir şekilde bir araya getirdiğiniz zaman en iyi yalıtımdan çok daha iyi bir e, yalıtım görevi görür. Dolayısıyla çok basit, temiz iki üç malzemeyle biz e, şeffaf, mümkün olabildiğince manzarayı maksimize eden içeride otururken ama aynı zamanda e, doğal iklimden de bir şekilde insan konforunu sağlayacak kadar sizi koruyan bir tasarım elde etmeye çalışıyoruz. Ahşabın faydası da burada. Hani siz o doğal sizin yaşamanız gereken iklimi elde etmek için ahşaba çok küçük müdahaleler ve yönlendirmeler vermeniz yeterli oluyor. O kendi kendine nefes alıyor, içeriği temizliyor. Kendi zaten kullandığınız ahşaba göre kokusu var. Ee, hani bir çam ormanına geçtiğiniz zaman o kokuyu hissedersiniz veya uzun süre şehirde yaşadıktan sonra bir bungalovda kaldığınız zaman böyle ciğerleriniz o gece bayram eder. Ee, ahşap dolayısıyla size zaten kendiliğinden istemeseniz de yardımcı olan bir malzeme. İnsan sağlığına etkisi çok büyük.
Şimdi yaşam alanlarından bahsettik e, ama sosyal alanlardan çok bahsetmedik. E, Bu projenin içinde havuz, işte tenis kortu veya işte basket sahası, yürüyüş parkurları, buna benzer alanlar mevcut mu? Bunu neden soruyorum? Şimdi çocuklu aileler gelmek isteyecekler. Belki çocuklar için de oyun parkı var mı? Sıkılacakları bir alan mı değil mi?
Hı hı.
Bunu sorgulayacak çok alıcı olacaktır muhtemelen.
Evet.
Bunu merakımdan soruyorum.
Ben ufacık teknik bahsedeyim.
Tamam.
Bülent Bey sonra zaten devamını getirir. E, projede Bülent Bey'in bahsettiği gibi açık alanlara, doğa, doğal alanlara çok fazla yer bıraktığımız için bunların her bir parçasını insanları rahatsız etmeyecek bir biçimde atölyeler ve sosyal donatılarla çeşitlendirmeye özen gösteriyoruz. Örneğin çocuklu aileler için çocukların vakit geçirebileceği tamamen doğal ahşap elemanlardan yine oluşturulmuş çocuk alanları olacak, çocuk oyun alanları olacak. Evcil hayvan sahipleri için evcil hayvanlarının sosyalleşebileceği evcil hayvan parkları olacak. Ee, insanların günlük hayatında tüketeceği ürünleri üretmeye pratiklerine de e, katkı sağlayabilecekleri bahçeler olacak. Meyve ağaçlarının olduğu meyve bahçeleri olacak. Ee, işte endemik bitkilerin üretildiği, tüketildiği e, alanlar olacak. Bunun dışında dönemsel olarak işte İstanbul'daki veya büyük şehirlerdeki bazı dönemsel işte Bienal sanat vesaire gibi müzik etkinliklerine paralel burada onların bazı ayaklarının gerçekleşmesini sağlayacak açık alan düzenlemeleri olacak. Etrafımız zaten tamamen orman, Kaz Dağları Ormanı. Bu ormanın içinde insanların e, kesintisiz bir biçimde trekking yapabilecekleri, orienteering yapabilecekleri alanlar tasarlanacak. Dolayısıyla yani sosyal alan çok fazla.
Ne güzel.
<laughs> Öyle söyleyebilirim.
Ben bununla ilgili de çok kısa yine e, bir şey sormak istiyorum. Bildiğim kadarıyla bu projede çok ödül, e, bu ödül ödülle alakalı sanırım bir e, almış olduğunuz bir ödül var. Onunla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Evet, e, ya bu projeyle e, bir değil birkaç e, ödül aldık. Daha da e, aday aday olduğumuz e, çok fazla e, şey var.
Alacaksınız yüksek ihtimal.
E, şimdi ben ondan önce e, bu çocuklarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Şimdi e, çocuklarla alakalı projemizin içerisinde yine buranın felsefesine e, özgü e, çok fazla yer var. E, mesela çocuk tarım deneyim atölyeleri. Yani çocuklarımız şu anda gerçekten e, meyvenin, sebzenin nasıl yetiştiğinin farkında değil. Yani ben e, kendi oğlumdan biliyorum. Oğluma diyorum ki domates nerede yetişiyor diyorum. Markette e, diyor. Yani çocuklar bunun toprağın bize bahşettiği bir şey olduğundan haberdar değil. Ee, yani çocuk oyun parkları var tabii ki ama çocukları daha doğayla iç içe e, sokacak projeler, e, sosyal alanlarımız var. Yani mesela işte çadır kampları e, var. İşte babasıyla birlikte gidecekler. Belki bir gece birkaç saat ondan sonra bir çadır e, kampının içerisinde e, kalacaklar.
Ne kadar değişik.
Yine ağaç evler e, olacak projemizin içerisinde. Yani çocukların hani böyle e, hani sadece plastik oyun parkları değil, tamamen e, bu projenin içerisinde bu projenin felsefesiyle e, yoğrulacağı e, doğayı, yaşamı, e, işte meyveyi, sebzeyi, tarımı öğrenebileceği alanlar e, şey yaptık. O yüzden de çok keyifli, e, çocuklarımız için hem keyifli hem de öğretici e, bir şey olacak. Bu mihvalde de tabii arka arkaya e, birçok Londra'dan, e, Almanya'dan, yine ülkemizden birçok önemli kuruluştan da önemli e, ödüller alıyor.
Hı hı.
Ama e, açıkçası bu felsefe e, ağırlıklı olarak ödül alıyor.
İyi ki geldiniz.
Süper. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben projenizin aktif hale gelmesi için sabırsızlıkla bekliyorum ve ilerleyen günlerde, ilerleyen programlarda tekrar sizi burada görüp bu proje hakkında daha detaylı bir şekilde konuşmak istiyorum. Ağzınıza sağlık. <laughs> Umuyorum ki tekrar programlarımızda
Çok teşekkür ediyoruz.
Son son olarak ben
görüşürüz.
Tabii ki buyurun.
e, bir şey daha e, söylemek istiyorum. Gerçekten e, Kaz Dağları, e, Çanakkale, e, Bayramiç, bu bölgeleri ben e, biraz e, dünyanın güzelliklerinin ziplendiği, e, sıkıştırıldığı yerler olarak. Yani şelale mi arıyorsunuz? Şelale, işte deniz mi arıyorsunuz? Pırıl pırıl bir deniz, işte e, dağ mı arıyorsunuz? İşte e, Kaz Dağları ve oksijen seviyesi. Yani Rabbim hani ne güzellik varsa doğada Çanakkale'ye, e, bölgeye sıkıştırmış. O yüzden de böyle bir bölgede böyle bir projeye layık gördük. O yüzden de e, gerçekten e, yani size de size de çok teşekkür ediyoruz bize e, bu fırsatı verdiğiniz için. E, ben de sabırsızlıkla bekliyorum
Çok teşekkürler.
Peki, çok teşekkürler.
projemizin hayat bulmasını.
Çok teşekkür.
Teşekkürler.
Hem arsa hem ev, arsaVev.